Sayın yolcularımız, uçaklarımızdaki havayı üç dakikada bir yeniliyor, hava kalitesini en üst düzeyde tutuyor.
Hakkını helal et. Sağ ol.
We wish you a pleasant flight. Dear passengers, we are leaving the air.
Departure gates. Kapı açılıyor.
Engelli erişimi kolay, çok kolay.
Şey
Merhaba, tekrar yeni bir videoyla beraberiz. Şu anda saatimize bakalım. Ee, iki yirmi yani on dört yirmi. Günlerden yirmi üç Ağustos iki bin yirmi bir. Bugün e, bir engelli e, uçak ile nasıl seyahat eder? E, indirimli bilet nasıl alabilir? Uçağa nasıl erişim sağlayabilir? Onu göreceğiz. Şu anda İstanbul e, Küçükçekmece'deki evimden çıktım. İstanbul Airport'a doğru gidiyorum. Yaklaşık bir saat beş dakikalık Balıkesir Edo Airport'a iniş yapacağım. E, Altınoluk'ta bir on gün tatil yapmayı planlıyorum. Uçağa da binerken bir engellinin e, tekerlekli sandalyeyle nasıl bindiğini, ne zorluklarla karşılaştığını veya ne gibi kolaylıklar sağladıklarını hep beraber göreceğiz. Umuyorum bu e, içerik tüm engelli arkadaşlarımızın havayolu ile uçuşlarında çok fayda sağlayacak. Tekrar görüşmek üzere. Şu an havaalanı yoluna girmek üzereyim. Şu an gişelere geldik. Yaklaşık e, sanıyorum bir on dakika içinde erişim sağlayacağız. Geldiğimiz zaman tekrar e, devam ederiz. Haydi bakalım, İstanbul'dan Edremit Altınoluk'a uçak yolculuğumuz başlasın. Arabaya doğru ilerliyorum. Şu anda gişelere geldik. Yaklaşık bir on on beş dakika içinde İstanbul Airport'a giriş yapacağım. E, girişte ne tip zorluklar göreceğim, ne gibi kolaylıklar göreceğim. Paylaşmaya devam ederim arkadaşlar.
I think wait, uh, wait, wait, we are here. Yes, wait.
Dursun dursun. Sağ olun.
Şuradaki öncelikli geçişten devam edebilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ederim. Tamam. Buradan mı? He?
İyi günler, hoş geldiniz.
Sağ.
Kemal sağ şuradan varsa metal eşyaları plastik kutuya koyalım.
Şu ne kartı?
Kart var mı? Kart kart.
Burada kalkarım ararsınız. Şu var.
Şu elinizdeki neydi efendim?
Kamera.
Onu da plastik kutuya koyar mısınız? Şeyden geçmesi gerek.
Tamam, kapat. Bilet alırken dikkat edeceğiniz bir husus var. E, hava yollarının kendi Miles Miles organizasyonları var. Buraya mutlaka üye olup üyeyseniz de e, engelli raporunuzu gönderip engelli e, olduğunuzu aktif etmeniz gerekiyor. E, bunun için e, havalimanlarındaki bürolarına da başvurabiliyorsunuz. Orada işlemlerini yaptır, işlemlerinizi yaptırabiliyorsunuz. E, dolayısıyla engelli seyahatine hak kazanıyorsunuz. Yurt içi uçuşlarda yüzde yirmi e, indirim var. Yurt dışı yüzde yirmi beş. Bakın Miles Miles Türk Hava Yolları'nın e, burası ofisi. Burada işlettim. Biletimi de buradan hallettim ve yolculuğuma devam ediyorum. Havalimanı oldukça temiz ve çok büyük ama rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Her türlü imkanı sağlamışlar.
Tamam. Tamam, sağ ol. Uçuş kartınızı alırken dikkat etmeniz gereken bir husus var. Onu da anlatacağım. Kapıya geldiğim zaman e, onu da anlatacağım. Ona göre davranın. E, yanlış bir şeyler olmasın, zaman kaybedin.
Kırmızı alana geçeceğiz o zaman.
Yakın zamanlı bir ameliyatınız var mı?
üç sene önce oldu. üç dört sene. Bu yürüyen liftlerden e, tekerlekli sandalye sahipleri faydalanamıyor. Çünkü yasak koymuşlar. Girişte engelli e, üzerine çizgi işareti var. Engelli aracı daha doğrusu, tekerlekli sandalye akülü araç. Ben akülü araçla gidiyorum. Böyle gidiyoruz işte. Kapı G dokuz. Kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Bütün her yerde zaten uyarılar mevcut. Uçuş için uçağa giriş kapısının açılmasını bekliyoruz. Sanıyorum on dakika içinde açılacak. Buradan geçtikten sonra ya lifte alacaklar ya koridordan geçirecekler. Göreceğiz. Uçuş kartınızı alırken görevliden mutlaka yardım isteyin. Ee, size bir e, araç gönderecekler ve tekerlekli sandalyenizi e, uçak altına alacaklar. Sizi uçağa kadar onlar götürecekler.
An emergency evacuation, leave the aircraft following the exit signs and the illuminated path along the aisle. To ensure a quick evacuation,
Uçak kalkış sırasında şu anda. Şu anda hızlanıyor. Birazdan burun kaldıracak. Evet, burun kaldırdı, kalktı. Karadeniz karşı taraf. Kilyos Karadeniz.
Sayın yolcularımız, seyahatinizin sağlıklı ve huzurlu geçmesi bizler için çok önemli. Alınan tedbirler doğrultusunda sizlerle belirli mesafeden iletişim kursak da maskelerimizin ardından sizlere gülümsüyor ve gönülden hizmet sunuyoruz. Hijyen uzmanlarımızın güvenle seyahat etmeniz için uçuş boyunca gerekli tüm önlemleri alacaklarını hatırlatmak isteriz. İyi ki varsınız ve sağlıkla kalınız.
İsim ne abi? Takip edeyim seni.
Engelsiz Günlükler.
Engelsiz Günlükler.
He.
Tamam.
Burada da bir takipçi bulduk. Hadi bakalım. <laughs> Allah razı olsun.
Takip etmem mi ya? Ne demek?
Sağ ol kardeşim, dostum benim.
Buyurun böyle.
Seni de YouTube'a atayım ben şöyle. Yakışıklı suratını. <laughs>
Şimdi bekleyin.
Tamam. Burası terminal binası. Arabam geldi.
Arkadaşlar, kanala abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, ayrıca bildiri zilini açmayı unutmayın. Sevgi ve sağlıkla kalın.